Hocam sizi internetten, sosyal medyadan zaten isminizi biliyorum. Türkiye'de önemli fotoğrafçılardan birisiniz. Tabii tavsiye üzerine geldim. Sevdiğim bir abim tavsiye etti. Onun tavsiyesiyle geldim. İyi ki de gelmişim. Hocam yani birebir eğitim almak istemem sebebim kendi hatalarımı bildiğim için yapamadıklarımı yapmaya geldim buraya, daha doğrusu sizden öğrenmeye geldim. Yani sizin yetenekleriniz, sizin tecrübeniz benim için çok önemli. İkinci günümdeyim bugün. Özel derse geldim. İyi ki de gelmişim. İkinciye tekrar geleceğim Allah izin verirse. Yani sizinle çalışmak, bence her öğrenci sizinle çalışması lazım. Her fotoğrafçı diyeyim daha doğrusu. Böyle daha güzel anlar, daha ölümsüz anlar. Ne bileyim yani. Yani sevginiz, saygınız, her şeyiniz bir ayrı bir yer. İyi ki gelmişim hocam. İnşallah gene geleceğim. Zaten gelin fotoğrafçılığı, düğün fotoğrafçılığı üzerine geldim buraya. Işık kullanımından tutun, dış çekim pozlarına kadar hepsi hatalarım var. Onları öğrenmek için geldim. Açıkçası sizden çok şey öğreneceğimi biliyordum. Beklediğimin fazlasını da aldığıma inanıyorum şu anda. Yani ne diyeyim hocam, heyecanım da var. Anlatılmaz yaşanır diyeceğim yani.
Hocam çekimler çok güzeldi. Dışarıda soğuk havadaydık. Ben de kış günü geldim zaten. Soğuk bir havada. Soğuk bir hava olmasına rağmen ben üşümedim. Ortamın sıcaklığından dolayı üşümedim. Yani dışarıda güzel pozlar çektik. Işık kullanımlarını yani gölgeli yerde, gölgesiz yerde, ne bileyim güneşli yerde, güneşsiz yerde. Işık kullanımım benim kötüydü. Şu anda iyi bir seviye, tam iyi bir seviyeye geldim kendim için diyemem. Çünkü ikinciye bir daha geleceğim ama beni kurtarabilecek bir seviyeye geldiğime inanıyorum. İçeride stüdyo olarak harika fotoğraflar çektiğimize inanıyorum ben kendim adına zaten. Kendi beklentimin çok üstünde fotoğraflar çektim. Öyle de söyleyebilirim. Yani iyi ki gelmişim yine <laughs> öyle söyleyeyim. Değiştir. Evet, çok güzel. Aynen. Süper. Teorik dersler güzel hocam. Şimdi biz fotoğrafçılığın tamamen temelini bilmediğimiz için biraz tuhaf gelebiliyor ama yani sonuçta fotoğrafın da nereden geldiğini bilmek iyi bir şey tabii. Yani güzel hocam. Hiçbir sıkıntı yaşamadım ben. Hiçbir ne bileyim zamanın geçtiğini anlamadım, öyle söyleyeyim. Türkiye'de gelinebilecek en güzel atölye bence. Bence her öğrenci teke tek bir kere gelmesi lazım. Özel dersinizi alması gerekiyor. Benim düşüncem öyle. Ondan sonra atölye olarak master atölyeniz olur artık. Ne bileyim altılı gruplar falan yapıyorsunuz. O atölyeye de gelmesini bence isterim herkesin. Düşünüyorum da yani. Kısmet olursa ben zaten master atölyenize de geleceğim. Yani her öğrencinin bu ortamı, bu sıcaklığı yaşaması gerekiyor bence. Ben Lüleburgaz'dan geldim. İyi ki gelmişim. Serhan Serter Atölye'de çok farklı, çok özel zamanlar geçirdim. Yani çok mutluyum. Herkesin de gelmesini tavsiye ediyorum. Hani sizi tanımasını tavsiye ediyorum hocam. Hani sizi tanımak bile benim için bir ne bileyim yani şeref ne diyeyim öyle yani sizi tanıyacağımı ben hiç düşünmüyordum. Yanınıza geleceğimi bile düşünmüyordum ama oldu bir şekilde iyi ki de gelmiş. Herkes de gelmeli hocam.